Su sıkıntısının ortadan kalkması için geldiğimiz günden beri çok ciddi manada emek veriyoruz. Bugün Vadi Mahallemizde yapmış olduğumuz bu çalışma yağmur suyu hattı çalışmaları. Artık yetersiz gelen hatlarımızı çok daha yenileriyle yenilemiş oluyoruz bu çalışmamızla beraber. Mutlaka altyapı çalışmalarının bölgeye vereceği rahatsızlıklar olacaktır. Şimdiden hem esnaflarımızdan hem de hane halklarımızdan buradaki çalışmalarda bize sabır gösterdikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah yapmış olduğumuz bu çalışmalarla hem içme suyundaki sıkıntılarımızı ortadan kaldıracağız hem de yağmur suyu hatlarıyla beraber ileride yaşanması muhtemel sıkıntıları bertaraf etmiş olacağız ve şehrimizi daha yaşanılabilir, daha güvenli bir şehir haline getirmiş olacağız.